EMC Forum 2012'de EMC Türkiye Kanal Müdürü Erkut Göktan'la birlikteyiz. Erkut Bey, hoş geldiniz her şeyden önce. EMC Forum'la ilgili neler söyleyebilirsiniz? İsterseniz oradan başlayalım.
Oradan başlayalım. Bu sene 6.sını yapıyoruz EMC Forum'un Türkiye'de. İşte bu sefer İstanbul Kongre Merkezi'ni seçtik lokasyon olarak. Katılımcı sayımız tabii her sene artıyor. Onun için bu sene burasının daha güzel olacağını düşündük. Yaklaşık işte 35-40 arası bir paralel oturumlarla müşterilerimize, iş ortaklarımıza, kullanıcılarımıza yeni teknolojilerle ilgili bilgi vermek istiyoruz. İşte açılış konuşmamızı Önder Sönmez yaptı, genel müdürümüz. Daha sonra Global Marketing CTO'muz Chuck Hollis'in bir sunumu oldu. Daha sonra bilmiyorum dinleme fırsatı oldu mu? Sunay Akın'ın çok keyifli bir sohbeti oldu bizlerle.
Çok eğlendik gerçekten orada.
Evet, gerçekten çok değişik, yani bizi veriye bağlayarak, tarihten alarak bizi bugünlere getirdi. Çok keyifli bir sohbet oldu. Şimdiki bölümde de işte sponsorlarımızın ve EMC kaynaklarının paralel oturumlarıyla devam ediyoruz. Yaklaşık 1000 kadar katılımcı bekliyoruz bu sene için. İşte bütün Avrupa'da düzenleniyor EMC forumlar. Çok standart hale geldi. Herhalde en çok katılımcıyı sağlayacağımız şimdiye kadarki EMC Forum Türkiye için de bu olacak.
EMC olarak burada iş ortaklarınızla bir araya gelmek için de büyük fırsatlar buldunuz sanırım.
Tabii iş ortakları tarafını hatırlarsan geçen sene de seninle benzer bir sohbet yapmıştık. İş ortakları tarafına çok önem veriyoruz ve bunları geliştirmeye çalışıyoruz. Bu sene iş ortaklarından aşağıda belki izlemişsinizdir, çok fazla sayıda katılımcı var. Yani hem katılımcı hem sponsor olarak çok önemli sayıda iş ortaklarımız var. Bu bizim özellikle son 2 senedir uyguladığımız stratejinin biraz da doğru olduğunu ve bir noktaya geldiğini gösteriyor. Çünkü biz 2 senedir iş ortaklarının üzerinde büyüyelim, özellikle KOBİ pazarına gidelim, çok daha fazla yayılalım gibi bir strateji izledik kanal tarafında ve bunda da bayağı da bir başarı olduk. Zaten bugün de dediğimiz gibi aşağıda gördüğün gibi hani çok fazla sayıda iş ortağı sponsor olarak EMC Forum'a katılıyorlar. Kendi ürünlerini, kendi teknolojilerini, EMC ile beraber ortak sundukları teknolojileri sergiliyorlar. Bunları son kullanıcılara ulaştırma imkanı sağlıyorlar. O anlamda iş ortağı bütünleşmesi anlamında da çok faydalı bir forum oluyor diye düşünüyorum.
Son birkaç yıldır özellikle kanal yapısındaki gelişimi biz de yakından takip ediyoruz. Aslında bu anlatılan konular, örneğin bulut bilişim, büyük veri gibi konular baktığınız zaman büyük ölçekli kurumlar tarafından bile henüz yeni yeni anlaşılmaya başlanan şeyler.
Doğru.
Ama aslında bu tarz teknolojilerin getirdiği faydaların önemli bir kısmı küçük işletmeleri de ilgilendirebilecek, onların da hayatını kolaylaştıracak şeyler. Onlara bu konuyu nasıl anlatıyorsunuz, nasıl mesajlarla gidiyorsunuz bunu anlamaları ve kabul etmeleri için?
Şimdi özellikle o küçük ve orta ölçekli kurumlarda farklı yaklaşımlar var. Yani bir takım, şimdi bizim öncelikteki amacımız dediğimiz gibi kanal tarafı için iş ortaklarımızla gelişip Türkiye'nin bütününe yayılabilmek. Son 2 senedir de bunda bayağı bir yol aldık.
Özellikle hani EMC bu enterprise ya da üst seviyeden orta seviye ve alt seviyeye indiren gelişimde zaten bu oldu. Ufak ve orta ölçekli müşteriler bir kısmı yine kendi yatırımlarını yapmayı hedefliyorlar ki zaten bu her zaman olacaktır. Ama bunların bir kısmını da artık ister istemez zaman içinde bir takım veri merkezlerinden bunu hizmet olarak alıyor hale gelecekler ki zaten bu bulut bilişiminde hepimizin içinde yaşadığı vazgeçilmez durumu. Bunları ne yapmaya çalışıyoruz? İşte iş ortaklarımızı her iki modelde geliştirmeye çalışıyoruz. Yani kimisiyle ortak ürün satmak, ürün pozisyonlandırmak gibi çalışmalarımız var. Kimileriyle bunu son kullanıcıya hizmet olarak sağlayan bir takım modeller geliştirmeye çalışıyoruz. Ve tabii biz sonuçta bizim gibi bütün üretici şirketler genelde büyük şehirlerde yoğunlaşıyor. İşte İstanbul, Ankara vesaire. Ama biz son 2 senedir ya da özellikle son bir senedir Anadolu'nun hemen hemen bütününe yayıldık. Hemen her şehirde bizimle çalışabilecek birer tane iş ortağı bulmaya çalıştık. Hani kiminde başardık, kiminde başaramadık. Bu iş ortaklarıyla beraber, çünkü sonuçta kişiler bildikleri ve tanıdıkları insanlarla beraber çalışmak istiyorlar. Üretici de oraya her zaman gidemiyor. Dolayısıyla bizim için iş ortağının önemi o anlamda çok daha fazla. Türkiye'ye yayılmamızdaki en önemli etki de odur. Yani hemen hemen her şehirde ya da her bölgede diyeyim, o bölgede bizimle çalışabilecek, bizim ürünlerimizi anlatabilecek iş ortaklarını yetkinleştirdik. Onların gelişimlerini sağladık. Ve bunlar dediğim gibi yani kimisi bunu bir altyapı sağlamak olarak sunuyorlar, kimisi bir hizmet olarak sunuyorlar. Çok farklı modellerle her kuruma uyan bir çözüm sağlamaya çalışıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.